Paratic Gün Arası Bülteni'ne hoş geldiniz. Asgari ücrete dair gelişmelerden ve para piyasalarının güncel durumundan bahsedeceğim. Gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere değineceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Dün milyonlarca çalışanın sonucunu beklediği asgari ücret sürecinde sona gelindi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 3. toplantısının ardından yeni asgari ücretin %34 artışla net 11.402 lira olacağını belirledi. Asgari ücrete kamu desteği de 400 liradan 500 liraya çıkarıldı. Enflasyon karşısında aldığı ücret eriyen çalışan bayram öncesi %34 asgari ücret zammıyla bir nebze de olsa nefes alacak. İşveren ise çalışanın alım gücünün enflasyon karşısında korunmasına olumlu bakıyor. İş dünyası temsilcileri işverenin asgari ücret desteğinin de 450 liradan 500 liraya çıkmasından memnun olsa da bu desteğin bütçe imkanları ölçüsünde asgari ücret artış oranında artmasını bekliyor. Kontrol altına alınamayan enflasyon, kur ve faiz sorununun ekonomide istikrar yakalamaya engel olduğuna dikkat çeken iş dünyası, sürekli asgari ücret düzenlemesi yerine istikrarlı bir ekonomi politikasını acil çözüm olarak bekliyor. Artışın yeni zamlarla da tetikleneceğini hatırlatmak istiyorum. Asgari ücrette gerçekleşecek büyük bir artış enflasyon oranını da yukarıya çekeceğine dair kaygılar da sürüyor. Profesör Doktor Aziz Çelik, TÜİK'in açıkladığı tüketici enflasyonunun güvenilirliğinin bir süredir tartışmalı olduğunu, hissedilen enflasyonun bu orandan daha fazla olduğunu söylüyor. Reel bir asgari ücret artışı olduğunu söylemek oldukça zor ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Yalçın Karatepe ise enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Enflasyon düşük seviyelere indirmediğimiz sürece yapacağınız her artış etkisi birkaç ay içinde yitirecektir. Elde edilen gelir ihtiyaçlarını karşılamaya yetmeyecektir. Asgari ücret açlık sınırının üstüne çıksa da bekar bir işçinin yaşam maliyetini yakalayamadı. Yoksulluk sınırından ise çok uzak ifadelerini kullandı. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu asgari ücretin en az yoksulluk sınırının yarısı kadar belirlenmesini istiyordu. Öte yandan TL'deki değer kaybının sürmesi durumunda yıl sonuna doğru asgari ücret alım gücü de döviz karşılığında düşme ihtimali bulunuyor. Askon Genel Başkanı Orhan Aydın artış zamlarla eritilmemeli dedi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ayhan Kızıltan, asıl soru neden sürekli asgari ücreti artırmak zorunda kalıyoruz olmalı. Kontrol altına alınamayan enflasyon ve hayat pahalılığı, kur ve faiz sorunu ekonomimizin istikrar yakalamasına engel oluyor. Verilen maaş ne olursa olsun alım gücü eriyor ifadelerini kullandı. ChatGPT'ye de asgari ücretle enflasyon arasındaki ilişkiyi sorduğumuzda enflasyon sürecinde fiyatların genel olarak artacağını, eğer asgari ücret sabit kalır ve fiyatlar yükselirse çalışanların satın alma gücünün azalacağı bilgisini verdi. Eğer enflasyon oranı yüksekse mal ve hizmetlerin fiyatları da artar. Bu durumda asgari ücretli çalışanların satın alma gücü azalabilir. Yani asgari ücret artışı enflasyonun gerisinde kalırsa çalışanların alım gücü düşer ve geçim sıkıntısı yaşama riski artar. Sonuç olarak asgari ücret ile enflasyon arasındaki ilişki karmaşık ve çok yönlüdür açıklamasına yer verdi.
Asgari ücretin enflasyonla uyumlu olarak ayarlanması çalışanların satın alma gücünü korumak ve yaşam standartlarını iyileştirebileceği bilgisini verdi. Peki asgari ücret zammı ile birlikte neler değişecek? Yeni asgari ücretin 11.402 lira olmasıyla emekli aylıklarına verilecek ara zam için de geri sayım başladı. En düşük emekli maaşı için konuşulan rakamı paylaşan Milliyet'in haberine göre 10.000 lira olduğu görüşülüyor. Bayram haftasından sonra açıklanacak olan Haziran ayı enflasyon verisiyle birlikte emekli maaşlarındaki artış da belirlenecek. 6 aylık enflasyon oranı da netleşmiş olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, memur ve emekli zammı ile ilgili düzenlemenin Temmuz ayında meclisten geçeceğini bildirdi. Asgari ücrette yeni rakam sonrasında işsizlik maaşından engelli aylığına, kıdem tazminatı tavanından askerlik ve doğum borçlanmasına kadar yaşanacak değişiklikler de gündemde yer alıyor. 65 yaş aylığı yeni asgari ücretin belirlenmesinin ardından yeniden hesaplanacak. Stajyer maaşları, isteğe bağlı sigorta primleri, genel sağlık sigortası primlerinden SGK taban ve tavan primlerine kadar birçok kalem tekrar hesaplanacak. Döviz kurları dünkü işlemlerde aşağı yönlü bir baskıyla hareket etti. Asya seansında geniş aralıkla hareket eden döviz kurları akşam seansına doğru yataya yakın bir performansa dönmeye başladı. Dünkü işlemlerde Amerika seansında dövizler yatay bir seyirle haftalık kazançlarını hafifletti. Dolar an itibariyle de bankalar arası piyasada 23 lira 56 kuruştan işlem görüyor. Euro 25 lira 72 kuruş yakınlarında seyrediyor. Amerika'da yeni konut başlangıçlarında geçen yıla göre çok sert bir artış olduğunu gösteren veri dün ons altın ve ons gümüşü baskıladı. Fed Başkanı Powell'ın bugün ve yarın kongrede yapacağı konuşmalarda vereceği mesajlar kritik diyebiliriz. Kıymetli madenlerde dünkü işlemlerde düşüş eğilimini sürdürdü. Haftalık bazda değer kaybı göstermeye başladılar. Ons altın ve gümüş aylık bazda negatif performansa döndü. Gram altın 1465 lira yakınlarında işlem görüyor. Borsa İstanbul dünkü işlemlerde düşüş eğilimine devam etti. Birçok hissede devre kesici aktif olurken endeksteki kayıplar haftalık bazda %3.27 düzeyine ulaştı. Aylık bazda ise %16.66 kayba işaret ediyor. Endeks bugün itibariyle önceki kapanışa göre 36.22 puan değer kazandı. BIST 100 endeksi güne %0.55 yükselişle 5280 puandan başladı. An itibariyle de 5248 puandan işlem görüyor. Bitcoin'de son 24 saatte %7'den fazla bir yükseliş var. Son dönemdeki gelişmeler altcoin'ler karşısında Bitcoin'e yarıyor. Hatırlayacak olursak Amerika'da Finansal Düzenleme Otoritesi SEC, Bitcoin ve Ethereum hariç birçok kripto parayı menkul kıymet ilan ederek kendi kontrolüne aldı ve BlackRock Bitcoin ETF yani endeks fonu kurmak için izin başvurusu yaptı. Bu arada büyük yatırım kuruluşlarının desteğiyle Amerika'da ADX adlı yeni bir kripto borsası kuruluyor ve bu da risk iştahını destekliyor. Kripto para piyasasının toplam değeri 1.1 trilyon doları aştı. Piyasadaki yükseliş dalgası dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock'ın SEC'ye Spot ETF için başvuruda bulunmasının ardından geldi. Kripto para piyasası dünkü işlemlerde güçlü bir yükselişe sahne oldu. Bitcoin dün akşam saatlerinden bu yana 29 bin dolar seviyesini test etti. An itibariyle de 28.880 dolar yakınlarına işlem görüyor.
Gelelim gündemdeki haberlere ve küresel piyasalardaki önemli gelişmelere. Bugün yurt içinde açıklanan verilere göre mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Haziran'da 0.1 puan azalarak 108.2 seviyesinde gerçekleşti. Hizmet sektöründe %0.6, perakende ve ticaret sektöründe %0.9 artarken inşaat sektöründe %3.5 azaldı. İmalat sanayi kapasite kullanım oranı Haziran'da bir önceki aya göre 0.3 puan artarak %76.6 seviyesine çıktı. Türkiye 2022 yılı sonuçlarına göre tüketim mal ve hizmetlerine ilişkin fiyat düzeyi endeksi 40 değeriyle 36 ülke içinde son sırada yer aldı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, kurbanlık fiyatları hakkında değerlendirme yaparak geçen yıla göre %100'ün üzerinde artış olduğunu söyledi. Ticaret Bakanlığı otomotiv sektöründe 6 ay 6000 kilometre kısıtlamasına ilişkin düzenlemenin uygulama süresinde gelecek yıla kadar, yani 1 Ocak 2024'e kadar uzatıldığını bildirdi. Yarınki Merkez Bankası toplantısı öncesinde Profesör Doktor Selva Demiralp'in görüşü, Merkez Bankası politika faizini %25'lere getirirse buradaki değer kaybı devam eder. Çünkü enflasyonun önüne geçecek, KKM'den doğal çıkış sağlayacak bir faiz olmaz dedi. Küresel piyasalarda Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın kongrede yapacağı sunum öncesi risk iştahı düşük seyrediyor. ECB yetkililerinin şahin tonlarını koruması yatırımcıların risk algısını güçlendiriyor. Gece S&P 500 %0.47, Nasdaq %0.16 ve Dow Jones Endeksi %0.72 geriledi. Bu sabah vadelilerde yataya yakın eksilerdeydi. Avrupa borsaları sabah vadeli işlemlerde artıda seyrediyordu. Asya pay piyasaları karışık bir seyir izlerken Çin'in ekonomiyi desteklemek adına atacağı adımlar yatırımcıların odağında olmayı sürdürüyor. Piyasanın yönü ve ilgisi paralelinde gündemi yakından takip ediyoruz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.